Hocam öğrenciler konulara hakim olmasına rağmen yeni nesil soruları çözemediklerini söylüyorlar.
Evet.
Bunun nedeni ne olabilir? Tavsiyeleriniz var mı hocam? Ne önerirsiniz?
Tabii ki. Yeni nesil soru nedir? Önce oradan başlayalım. Yani yeni nesil, eski nesil, yeni nesil zor, eski nesil kolay. Akla gelen ilk şey bu. Hayır. Yeni neslin de kolayı var. Eski neslin de zoru var. Bir defa kolay zor diye ayırmayalım. Yeni nesil soru dediğimiz mantık muhakeme sorusudur. Yani bilgini sana verilen örnek olaya aktarabilmek ya da verilen grafiği yorumlayabilmek. Bunu yaparken de fendeki bilgiyi kullanmak. Yani mesela örnek verelim. Fendeki ikinci ünite DNA. DNA ile ilgili önceden aşağıdakilerden hangisi DNA ile ilgili doğrudur denirdi. Bu eski nesil bir soru.
Hı hı.
Artık yeni nesil sorularda böyle söylenmez. DNA ile ilgili bir durum verilir. Yukarıda görseli gösterilir. Buna göre yapılan hatayla ilgili ne söylenebilir gibi bir soru sorulur. Yani öğrenci o görseli yorumlar, grafiği yorumlar, seçeneklerde doğru olanı işaretler ya da seçeneklerde direkt yorumlar vardır. O yorumlardan hangisinin doğru olduğuna karar verir. Yani öğrenci yorumlamayı bilecek. Öğrenci feni bilecek ya da matematiği bilecek. Yorum yeteneğiyle, görsel düşünme yeteneğiyle bunları pekiştirecek. Peki bu doğuştan gelen bir yetenek midir? Hayır. Bu kitap okuyarak, gazete okuyarak, konular, güncel konular üzerine evde tartışma yaparak, analizler yaparak geliştirilebilecek bir yetenektir. Yani evde <clears throat> bir annemiz, babamız çocuğuyla beraber <clears throat> çok pardon, televizyondaki bir olayı tartışmalıdır. Sen ne düşünüyorsun kızım bu konuda? Ben böyle düşünüyorum. Peki şöyle olsaydı ne olurdu sence? Şöyle olurdu. Yani Sokrat tartışması deriz biz buna. Yani çocuğa sorular sorarak onu yönlendirmek. Tartışmayı evde yapmalılar. Yani halkımız tartışmayı bağırmak olarak anlamasın. Konu üzerinde tartışsınlar, fikirlerini geliştirsinler, bir bu. Kitap okusunlar. Ya günde 15 dakika aile olarak televizyonumuzu kapatalım.
Evet.
Evde o an işleri bitirelim. 15 dakika kitap okuyalım. Çocuk 15 dakikada 6-7 sayfa rahat kitap okur. 15 dakikada okuduğu kısım üzerine onunla sohbet edelim. Yarım saat. Yarım saat dediğim nedir ki? Reklam arası, yani televizyonda izlediğimiz dizinin reklam arası 6 dakika. 5 tane reklam eder.
Evet.
Gelecek için bunları çok görmeyelim. Günlük yapacağımız bu 15-20 dakikalar, yarım saatler çocuğa cidden çok iyi şeyler katar. Sadece sınav için değil, bu çocuk ileride birey olacak. Tartışmayı bilmeli, hakkını aramayı bilmeli, kendini ifade etmeyi bilmeli, kitap okumalı. Ve ailelerimiz şöyle düşünüyor. Diyorlar ki Ya diyor hocam diyor ben diyor bizim çocuğa hep kitap oku kitap oku diyorum, bir türlü kitap okumuyor. Okumaz da ben olsam ben de okumam. Sen orada dizi izleyeceğim, ben kitap okuyacağım. Öyle bir dünya yok. Hep beraber. Yani çocuklar bizim söylediklerimizi yapmazlar. Hele bu yaştaki ergen çocuklar hayatta yapmaz. İnadına yapmaz. İnadına yapmaz. Beraber yapacaksınız. Çocuklara da sesleniyorum. Çocuklar, anneniz babanız kitap oku diyorsa önce sen oku diye cevap vereceksiniz. Önce sen oku. Gel beraber okuyalım diyeceksiniz. Hep beraber açıp kitap okunacak. Öyle haksızlık yok. Adalet var, eşitlik var. Bunun gerçekleştiği zaman, bunu gerçekleştirdiğimiz zaman, beraber kitap okuduğumuz zaman, beraber güncel olaylar üzerine tartışmalar yaptığımız zaman çocukların gerçekten yeni nesil soruları çözme becerilerinin geliştiğini, yorum yeteneklerinin geliştiğini, gerçekten istediğimiz bireyler haline dönüştüklerini göreceğiz. Yani günde 300 soru çözün, 500 soru çözün, böyle bir şey yok. Hayatın içinde bunu çözeceğiz. Hayatla beraber.